Sevgili izleyenler, herkese merhaba. Bugün yanımızda Limak Enerji Grubu Kurumsal İletişim Müdürü Yusuf Ziya Yüce ile birlikteyiz. Bugün iletişimin farklı bir konusundan, farklı bir alanından konuşacağız kendisiyle. Öncelikle hoş geldiniz ve röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi Yusuf Bey, ben aslında bugün kurumsal iletişim nedir diye bir soruyla gireyim ama onun haricinde bugün aslında iletişimin farklı bir alanından konuşmak istiyorum sizinle. Öncelikle kendinizi bir tanıtın, ardından da sorularımıza geçelim.
Yusuf Ziya Yüce ismim. Limak Holding'de enerji grubuna bakıyorum. Kurumsal İletişim Müdürüyüm. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunuyum. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde işletme alanında yüksek lisans yaptım. Yaklaşık 15 yıldır iletişim uzmanı olarak çeşitli sektörlerde çalıştım. 7 yıldır da Limak grubundayım.
Peki kurumsal iletişim nedir?
Kurumsal iletişimden önce iletişimden başlayalım isterseniz. İletişim belki tarihin en eski meslek dallarından biri. İnsanoğlunun var olduğu günden bugüne profesyonel olarak bilerek veya bilmeyerek yaptığı bir uzmanlık alanı. İnsanoğlunun var olduğu günden bugüne kadar tamamen yapılan bir alan. İletişim nedir sorusunun birçok cevabı var ama biz çok kestirmeden şöyle diyoruz. İletişim anlaşılabilmektir. Eğer anlaşılabiliyorsanız iletişimi doğru kurguluyor ve yapıyorsunuz demektir. Hem kişisel olarak hem marka olarak düşüncelerinizi, duygularınızı veya yaptıklarınızı anlatabiliyorsanız, hedef kitleniz sizi anlayabiliyorsa iletişimi gerçekleştiriyorsunuz demektir. Kurumsal iletişim ise kurumların, markaların iletişiminin standartlaştırılması, doğru algıyı aktarmak, doğru fikirleri hedef kitleye benimsetmek demektir aslında. Baktığınız zaman stratejik ve profesyonel bir iş. Bu iş dünyada çok uzun zamandır yapılıyor. Halkla ilişkiler adıyla başlayıp son zamanlarda kurumsal iletişime evrilmesiyle devam eden meslek dünyada çok uzun zamandır yapılıyor. Fakat ülkemize çok geç girdi. Maalesef halkla ilişkiler algısı ülkemizde daha çok danışma ve karşılama görevlisi ünvanıyla uzunca bir süre devam etti. Fakat hayatımıza sosyal medyanın girmesi, siyasal iletişimin etkisini artması, krizlerin çoğalmasıyla artık daha çok kurumsal iletişimin etkisi arttı ve insanlar profesyonel kurumsal iletişim yapmaya başladı. Hemen hemen her sektörde her markanın irili ufaklı kurumsal iletişim ekipleri var. Kurumsal iletişim marka için bir harcama değil bir yatırımdır. Doğal olarak profesyonel olarak yönetilmesi gerekir. Bu işin eğitimini almış kişiler tarafından yönetilmesi gerekir. Doğru taşları doğru yerine koyduğunuz zaman marka için Birçok faydası vardır. Bunun en başındaki algıyı doğru yönetmek. Algıyı doğru yöneten bir marka zaten istediklerini yerine getirebilir. Bunun yanı sıra krizleri doğru yönetebilirsiniz eğer iyi bir kurumsal iletişim yapıyorsanız. Krizleri doğru yönetmek demek rakiplerin önüne geçmek demektir. Günümüzde çokça krizle karşılaşıyor artık markalar. Doğal olarak bunları alt edebilmek ve yolunuza kayıpsız devam edebilmek için kurumsal iletişimi profesyonel olarak kurgulamak gerekir.
Şimdi az önce halkla ilişkiler dediniz ama ben asıl şu soruyu sormak istiyorum. Ben de bir iletişim fakültesi mezunu olarak bu kadar halkla ilişkiler okuyan öğrenci var. Ne olacak bu öğrenciler?
Maalesef ülkeye iletişim çok geç, profesyonel olarak çok geç girdiği için ve meslek olarak çok geç kabul edilebildiği için çok kısıtlı sayıda pozisyonlar vardı. Günden güne bu biraz daha arttı ama hala bahsettiğiniz gibi mezun olan ve iş istihdamı arasında büyük farklar var. Çünkü 90'ın üstünde iletişim fakültesi var ülkemizde. Doğal olarak bu iletişim fakültesinden her yıl binlerce insan mezun oluyor. Fakat o kadar açık oluşmuyor. Bu aslında biraz iletişimin zihniyetlere tam olarak yerleşmediğiyle alakalı. Biraz da yetişen öğrencilerin kendini geliştirmediğiyle alakalı. Çünkü markaların bekledikleriyle mezun olan öğrencilerin sahip olduğu özellikler arasında büyük farklar var. Markalar daha gelişmiş, daha entelektüel, daha geniş çaplı bakabilen, kreatif tarafı yüksek kişiler arıyor. Öğrenciler ise daha düz, daha boş yetişiyor maalesef. İletişim mesleği sayısal meslekler gibi değil. Okulun birinci sınıfından itibaren kendisini geliştirmesi gereken bir meslek. Doğal olarak öğrenci birinci sınıfa başladığında maratonun başladığını bilmeli ve kendine artı özellikler katmalı. Bu özellikler neler? Staj özelliği gibi, yabancı dil özelliği gibi, belki part-time iş olanağı gibi, sivil toplum örgütlerinde ve sosyal sorumluluk projelerde görev alma gibi. Eğer bunları yerine getirirse zaten mezun olduğunda iş bulma olasılığı çok daha kolaylaşıyor. Ama bunları yerine getirmez ve okula girdiği gibi mezun olursa maalesef durum çok parlak değil. Sadece iletişim alanında değil, birçok alanda insanlar kendini geliştirmezse doğru işi doğru zamanda bulamıyor. O nedenle her üniversite öğrencisi okulun başladığı ilk günden itibaren kendini nasıl geliştirmesi gerektiğini düşünmeli ve kendisine bir şeyler katmalı. Çünkü kendisine bir şey katmayan üniversite mezunu maalesef işsiz çoğunluğun arasına giriyor. Ama kendisine bir şey katan, diğerlerinden sıyrılan kişiler farklı yollar çizebiliyorlar. Kolay değil, zor bir olay ama zaten kariyer süreci de zor bir süreç. Doğal olarak kariyere iyi başlamak için de üniversitenin birinci sınıfı itibariyle kendimize yeni özellikler katmamız gerekiyor.
Peki biz toplum olarak sizce iyi bir iletişim kuruyor muyuz kendi aramızda?
Bence sadece toplum olarak değil, dünya olarak iletişimde çok iyi değiliz. Çünkü dinlemeyi bilmiyoruz. Çoğunlukla dinlemiyoruz da. Çok fazla anlamıyoruz ya da anlamak istemiyoruz. Ama günümüzde zaten iletişim kanallarının çeşitlenmesiyle bu işler daha da zor hale geldi. Bugün baktığınızda sabah evinizden çıkıp akşam evinize dönene kadar binlerce mesajla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte özellikle internette, radyoda, açık havada, televizyonda, gazetede o kadar çok mesaj geliyor ki artık zihinlerimiz mesajı algılamakta da problem yaşıyor. Bunlardan sıyrılabilmek için doğru mesajı doğru kanalda, doğru zamanda vermek lazım. Doğru işi yapabilmek için doğru bir iletişim ekibi lazım. Eğer doğru bir ekibiniz ve doğru bir stratejiniz varsa anlamak isteyen ya da size yakın olan ya da sizden bir şeyler kapmak isteyen kişilere doğru algıyı verebilirsiniz.
Şimdi aslında burada tabii bizi izleyen anneler ve babalar bu sorumuzu da yanlış anlamasın ama şunu özellikle sormak istiyorum. Artık çok küçük çocukların elinde bile cep telefonu var ve anne baba çocukla iletişim kurmak yerine onu cep telefonuna, tablete ya da bilgisayara yönlendiriyor. Bu bir tehlike oluşturur mu ilerleyen dönemler için?
Mesleki uzmanlığıma göre bir cevap vermem gerekirse şöyle. Şimdi iletişim çok erken yaşlarda başlayan bir olgu. Fakat iletişimi doğru yönetmek için doğru zamanda doğru adımı atmak lazım. Önce çocuğa anlayabilmeyi anlatmak lazım. Sonrasında dijital iletişimi kullanmak lazım. Şu anda dijital hayatımızın büyük bir kısmı doğal olarak hayatımızdan çıkarmak çok mümkün değil. Fakat doğru zamanda doğru dijital materyalleri kullanırsa çocuk hem arkadaşlarından geri kalmaz hem de iletişime çok soğuk ve içine kapanık bir çocuk olarak yetişmez. Düşündüğümüzde artık dijitali çok yoğun kullanan, içine kapanık bir nesil yetişiyor. Bu da iletişim için çok tehlikeli bir durum. Çünkü iletişim dışa dönük olmanın çok önemli olduğu bir bilim dalı. Cep telefonlarıyla, tabletlerle, laptoplarla içe dönük bir hayat beslediğimiz için artık bu iletişim için bir tehdit.
Peki biraz da sizinle ilgili bir soru sormak istiyorum. Eğer yolun başında olsaydınız kendinize verebileceğiniz 3 tavsiye neydi?
Yolun başında olsaydım, üniversite 2. sınıfta profesyonel iş hayatına başladım. Yine o iş hayatına başlayabilmek için elimden gelen her şeyi yapardım. Çünkü üniversite mezuniyetimde 3 yıllık iş tecrübemin olması Bana birçok kapıyı açtı. Birçok arkadaşımdan farklılaşmamı sağladı. O nedenle öncelikle iş tecrübesi kazanabilecek bir tavsiyede bulunurdum kendime. Birincisi. İkincisi vazgeçme derdim. Çünkü bizim mesleğimiz çok zor bir meslek. Herkesin yapabildiğini düşündüğü, herkesin bir fikri olduğu, herkesin işin bir ucundan tutabildiğini düşündüğü bir meslek. O nedenle onları çok göz önünde bulundurmadan vazgeçme derdim. Üçüncüsü de çok çalış derdim. Çünkü maalesef yine bizim meslekte çok çalışmadığınız zaman bir yerlere gelemiyorsunuz. İletişimci olarak kendimizi anlatmamız çok daha zor oluyor. Bunun için vazgeçme, çalış, muhakkak çok çalış ve mesleki tecrübe edin derdim kendime.